Biri gelir. İstihbarat servisleri cennetsel adalet melekleri olarak bilinen küçük aşırılık yanlısı bir dini organizasyon hakkında artan endişelerini bildirdi. Onların faaliyetlerini yakından takip etmeliyiz. Ya buna kargalar bile güler. Neymiş de devleti ele geçireceklermiş. <laughs> Yani. Saçmalık canım. Bakmayın siz bunlara. <laughs> Bay Bahadır. Doktorların problemini çözebildik mi? Çözemedik. Doktorlar siz de şimdi işçilik haklarınızı mı alayım elinizden? Ne istiyorsunuz? Özel sağlık hizmetleri gayet iyi. Ücretler, işçi hakları gayet iyi. Dengeli işte. Tamam al arttırıyorum ya. Doktor bir dakika. İşçi haklarını arttırırsam doktorların grevi uzuyor. Siktir lan, alıyorum bütün haklarını. <laughs> Hayır almıyorum da. Abi bu kadar da olmaz sayın doktorlar, yani siz de zor durumunuzda devletinizin yanında olun. Bakın hükümetin değil devletin ya. Çağdaş Özdemir 3. ayını kutlamış, çok teşekkür ederim. Özgü Mutlu 2. ayını kutlamış. Migi Sukayır aramıza katılmış, eyvallah abi, çok teşekkürler. Abi bu problemi nasıl çözeceğiz biz ya? Devlet sağlık servisini iyileştirdik. Bununla alakası yok. Ücretler gayet iyi ya. Asgari ücret ne durumda? Orta işte, daha ne? Ya sikerim şimdi hastanenizde. <laughs> Eğitim. Ya dindar kesim ağlasın lan. Ateist eğitim. <laughs> O yoldan çıkıyor. Aa, burada da problemler var. Bu ne? Rekabetçi olmayan ekonomi. Ananı sikeyim. Niye? Vergilerden ötürü. Ya ne alakası var? Orospu çocuğu. Asgari ücreti arttırırsak rekabetçi olmayan ekonomi oluyor. O zaman asgari ücreti düşürelim. Çözüm çok basit değil mi oğlum? Asgari ücreti yükseltince sıkıntı oluyorsa asgari ücreti düşürelim. <clears throat> Ülke batıyor lan. Ne batması? Ülke fazlalık veriyor. Ne farkın kalıyor? Paşam yapma. Oğlum benim ülkemde asgari ücreti %45'i asgari ücret almıyor. %1-2.
Asgari ücret düşünce niye rekabet artıyor? Arge ile olmuyor mu rekabet? Ben bilmem. Tamam lan hadi Allah belanızı vermesin amık fakirleri. <laughs> Tamam lan alın lan alın lan. Alın lan Allah belaları. Bu ne? Teknoloji backwater okey. Çevre protestoları. Ananızın amı protestoları. Çevre için daha ne yapabilirim? Petrol sondaj sübvansiyonları. Kalsın. Petrol ve gaz sondajı yatırıma teşvik etmek ve böylece ülke için fosil yakıt enerji arzını arttırmak için yabancı yatırım geliyor böyle yapınca ya. Ama geliri yok bu işin. Sikim. Kaldırıyorum. Petrol sondajına destek yok. Fosil yakıtların anasını sikeyim. Dinozor orospu <laughs> çocukları. Bundan sonra çevreci yakıtlar. Geri dönüştürülebilir. Çevreye zarar vermeyen, ülkeye ve dünyamıza zarar vermeyen. Bu yasa iptal edilmiş bulunmaktadır. Hadi köyünüze. Yallah. Bu ne aga? Yargı bağımsızlığı. Maksimum. Hatta maksimum. Aa, yok gerek yok. Bir nokta için 5 puan harcamayalım. Bu ne? Narkotikler. Kenevir için yaş sınırı. Keneviri yasallaştıracağım lan bir dahakine. Ne öyle pep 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 onu yapma bunu yapma. Size ne lan zırtolar. <laughs> Size mi soracak millet ne yapacağını? <clears throat> Halk kütüphane. Okey. Burada bize eğitimde artık bilimde patlama yaşamamız lazım ya. Teknoloji kolejleri. Fullüyorum. No name. Başkan Bahadır Telci canlı yayında açıklamalarda bulunuyor. Hayırdır şu an değil. Devlet okulları. <clears throat> Dur geri al. Yeni bir şey varsa yeni bir şey yapalım. Ulaşım, kanun ve düzen. Bu değil. Burada da değil. Allah Allah. Tamam biriktirelim ya. Bu el bir şey yapmayalım, biriktirelim. Çocuk işçiliği suç say. Ya da yasayı değiştirme. Zaten okula atlayan çocukları sınıfta dikkat edecek olması lazım. Uzlaşma. Her iki tarafın da iyi yönleri var. Bu yüzden uzlaşalım ve yasayı biraz sıkıştıralım ki çocuklar haftada 10 saatten fazla çalışmasın. Bu herkesi mutlu ediyor değil mi? Çocuk işçi çalıştırmak suçtur. Orospu çocukları. Gayri safi yurt içi hasıla düşmüş. %2. Düşecekse evlatlarımız için düşsün lan. Çoluğumuz çocuğumuz geleceğimiz için düşsün. Yürü. Bakanın mesajı. Ne diyorsun?
Siber zorbalık farkındalık kampanyası. Bakarız. Tamam. Çevre protestoları bitti. Ve bütçe 6 milyar fazla vermeye başladı. <clears throat> Kabine bize adil diyor. Eyvallah, sağ olsun canlarım. <laughs> İşte devlet böyle yönetilir. Hı hı. Uluslararası füzyon araştırmaları. Yok ya. Sentetik et araştırma, tutuk bilinçlendirme. Bize daha böyle teknolojik. Teknoloji ya. İnsan klonlama araştırması. Dursun bakayım bu, bak bu benim ilgimi çekti. Ulaşım. Okey. O ilgimi çekti. O bir köşede dursun. Kurumlar vergisi, vergi, asgari ücret artırıyor. Ücret tam buna yapacak bir şey yok. Azalıyor zaten gittikçe. Yakında bitecektir. Bu da bitecek yakında. Çok iyi. Doktorlar da yavaşça azalıyor. Çok iyi. Solunum hastalıkları gittikçe azalıyor. Müthiş. Obezite, orospu çocukları yiye yiye doymadınız ya. Düşürmüşüz işte. Niye tekrar? Nasıl <laughs> düzelteceğiz? Dur bakalım. Gıda Standartları Ajansı var ve full destek veriyorum. Daha ne yapabilirim sizin için? Devlet sağlık servisi yüksek. Araba kullanımı var. Çocuk yemekleri düşürüyor, düşürüyor. Ücretsiz okul yemeği veriyoruz, düşürüyor. Artık buna yapabilecek bir şeyim yok. Ağlayın oğlum. Şişman şişman gezin. Erken yaşta yağlanmadan ölün de göreyim ben sizi. Bana ne lan, o kadarına da ben karışmayacağım. Şimdi yürütme sınırı sırası. 2, 3 sınırsız orospu çocuğu. Neyse onu sonra yapacağım. Zorunlu yabancı dil veriyoruz. Seküler eğitime geçiş yapıyoruz arkadaşlar an itibariyle. Devlete, vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Dindar kesim üzülüyormuş biraz ama yapacak bir şey yok. Ülkemizin gelişmesi için. Tapu Kadastro ikinci ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Eyvallah canımsın. Çok sağ ol. <clears throat> Başkanım bizim bir ihale işi vardı. Yok lan. Beton meton. Yıkın lan hepsini. Bilim bilim bilim. Ağaçlandırma. Yılda 40 milyon. Hayır ulan. Yılda 80 milyon ağaç dikilecek. İşsizliği de düşürüyor. Çok iyi. Solunum hastalıklarını da düşürüyor. Hatta yılda 100 milyon ağaç projesini an itibariyle başlatıyorum. Yürü be.
Bilgi edinme özgürlüğü. Vatandaşlar hakkında kendi bilgileri dışında veri tabanlarında tutulan bilgilerin erişebilirliğini artırması için bir yasa çağrısı yapıldı. Bunlar arasında özel sağlık şirketleri, sigorta şirketleri ve borç tahsilat çarçurt. Öneriyi reddedin. Hükümetin kendileri hakkında bilgi sahibi olması fikrinden kimse hoşlanmaz. Ancak bazı durumlarda bunun yapılması gerekir. Hükümet herkesi gözetlemek için dışarıda değildir. Ancak bu yasayı geçirmek istihbarat servislerinin işini zorlaştıracaktır. <clears throat> Özgürlük yasasını önerin. Bu yasayı gerçekten özgür bir toplumda gerekli olan denetim ve dengelerden biri olduğu için geçirmemiz çok önemlidir. Vatandaşlara uyan ortalama yasaya bilgisayar veri tabanları olan çok uluslu şirketler tarafından casusluk yapılmamalı ve bunlar tarafından izlenmemelidir. Vatandaşların hangi verilerin depolandığını görememesi durumunda devlet kurumları tarafından kötüye kullanma potansiyeli çok büyük. Vatandaş hangi verisini kullandığını bilsin. Tabii ki bilsin lan. Verdim. Devlet çalışanları. Devlet çalışanları bak sen orospu çocukları milletin verilerine mi bakıyordunuz? Niye üzüldünüz? Niye eksi yedi? Allah Allah. Özgürlük. Eşcinsel bir siyasetçi, eşcinsel burada yanlış çevrilmiş anladığım kadarıyla. Gay bir siyasetçi sanırım aramıza almışız. Çünkü liberalizm artıyor. Liberaller iyi bakıyor bize. Anketler ne durumda? Amına koyayım. Amına koyayım. %1'den aldım lan ben burayı. Devam. Çalışmaya devam. Durmak yok. Bilim, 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 eğitim. Bu ne? Halk kütüphaneleri okey. Bu ne? Devlet yayıncısı. Bu devlet yayıncısı ne abi? Devlete ait bir yayıncı. Kurumsal reklamların etkisi olmaksızın tarafsız ve bağımsız haberler sağlayabilir. Ama tarafsız ve bağımsız diyor yani. Maksimum desteği veriyorum kanalıma. Maksimum desteği veriyorum. Tarafsız oğlum, tarafsız. Gerçi halk belki de izlemiyor lan. Niye böyle bir şeye vergi ödetelim ki halka? TRT'yi kapatıyorum lan, satmıyorum da. TRT'yi kapatıyorum ama yürü lan. Şuna bak. 3 kişi izliyor, 80 milyon vergi ödüyor. Hadi lan oradan. TRT'yi kapattım. TRT binasına da kütüphane açıyorum. Bilim finansmanı. Partikül hızlandırıcılar. Gerekirse bütün paramızı bilim finansmanına yatırıyoruz. Basın. Sanat. Aynı şekilde opera evleri, sanat, bilim, basın. Ne varsa basın.
TRT'yi de <laughs> TRT değil aslında, bu devlet televizyonu, ağzımız alıştığı için. Ben oyundaki ülkemin devlet televizyonunu genel ev yapmaya karar verdim. Bakalım bir sonraki el uyuşturucuyu ya uyuşturucuyu değil, uyuşturucuya karşı sert yaptırımlar getireceğim. Bir sonraki el marihuanayı serbest bırakacağım. Siber zorbalık farkındalık kampanyası başlattım. <clears throat> Yine geldi. Oylar ne durumda? %85'e gidiyor şu an. Allahu Ekber. Ülkeye bir şeyler yaptık arkadaşlar. Hatırlar mısınız? Geldiğimizde şuralar kıpkırmızıydı. <laughs> Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Bir şey yapacaktık. Unuttum. Ne yapacaktık lan? Az önce söyledim. Uyuşturucu. Nerede amına koyduklarım uyuşturucu yasakları? Bu mu? Yok, bu ağaçlandırma. Cart curt. Kürtaj, eğitim. Neredeydi ya? O bu burada mıydı? Burada mıydı? Kim şimdi arada bulabilirsen. Görürseniz söyleyin ha. Uyuşturucuyla bağlantılı herhangi bir şey de bulsak olur aslında da. Ya suçtan uyuşturucuya falan gidebilir miyiz acaba? Narkotik ha. Narkotik neredeydi? Burada bir yerdeydi lan. Ben mi yanlış gördüm? Narkotikler ha. Arkadaşlar, <clears throat> ülkemizde kimyasal uyuşturucular, laboratuvar yapımı uyuşturucular kesin ve kat'i surette yasaktır. Bunun yanında gelişmiş bazı ülkelerdeki olduğu gibi kontrolle keneviri yasallaştırıyoruz. Böylece hem insanlar suç işlemeyecek, hem ne olduğunu bilmediği merdiven altı ürünler yerine organik yetiştirilmiş, işte istiyorsa o içeriği tüketecek. Hem de devlet bunun üzerinden gelir elde edecek. Suç artıyor. Artmaz, merak etme, düşürürüz biz. Devam. Devam. Oyna. Temiz. Devam.
Ha, bunun yanında tabii ki uyuşturucuyla da yine de mücadelemiz devam edecek. Sanmayın ki saldık. Hayır. Ülkeyi düzenli tutun kampanyası başlatıyorum. Etraf temiz olacak. Etraf temiz olacak. Herkes bahçesinin önünü süpürürse neler olur neler. Suçu daha da düşürebilmek adına tanık koruma programını devreye alıyorum. Eğer bir şey itiraf etmek istiyorsanız biz sizi koruruz. Okul sponsorluğu. Bazı büyük şirketler okul sistemimize yatırım yapmakla ilgilendiklerini ifade etti. Ücretsiz okul kitaplarından tüm spor merkezlerine kadar her şey. Tabii ki okullarımız çocukların eğitilmesi gereken yerlerdir. Bu veya o marka kola satın alırken beyinlerin yıkılmamasıdır. Reklam toplumun her yerinde ve okullar bundan kaçabileceğiniz son yerlerden birisidir. Büyük işi dışarıda tutun eğitimin. Oha, bu önemli. Ne diyorsunuz? Ama eğitime desteği de olacak. Markalarla işbirliği tabii ki yapalım ya. Eğitim yükseldi. Liberaller. Oğlum özel sektör mal mısınız la? Git la. <laughs> La git la. Tamam, okey. Anketler ne durumda? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bakalım yeni kanun var mı işimize yarayan? Ücretsiz göz testlerini getiriyorum. Bütün vatandaşlarımız ücretsiz bir şekilde göz testi olabilecek. Devlet bunu karşılıyor. Gençlik kulüpleri kuruyoruz. Gençler orada burada it kopuk gibi sokaklarda bilinçsizce hareket etmesin. Gelsin, hobi mi istiyor? Devlet yardımcı olacak. Keman mı istiyor? Devlet yardımcı olacak. Yazılımcı mı olacak? Devlet yardımcı olacak. Devlet gencinin arkasında. Uygula. Oğlum keşke başkan olsam ama. <laughs> Ya da keşke ülke böyle yönetilse. Gerçi neyse. Bir saniye. Oo, kulaklığımın şarjı bitmek üzere. Neyse öteki kulaklığı takarız. İşçi bayramı. Yok işçi bayramı. Çıkar aklından. Charles, gençler 128 milyon nerede lan tırrek diye geziyor. Yok yok, yapmıyorlar yapmıyorlar.
Tamam, bu puanı biriktirelim. Şu an yapacak bir şeyimiz yok. LGBT oyuna katılın. Şu anda ülkemizin en iyi tiyatrosunda sergilenen bir oyun var. LGBT ile alakalı. Yönetmen bizi davet etti. Oyuna katılman LGBT hareketine güçlü bir sempati gösterdiğini gösterecektir diyor. Hay hay efendim, hay hay. Hay hay. Dindar kesimle ne durumdayız şu an? Muhafazakar değil canım, dindar kesim. Oo. Sıfır mı? Gerçi dindar kesim bitmiş. Ha yok lan, nüfusun %18'i. Ama bayağı düşmüş. Fanatik muhalifimiz. Tek bir fanatik muhalifimiz var, o da aşırı radikal dindar kesim. Demek ki doğru yoldayız. <laughs> O zaman kaldığımız yerden devam. Burada yeni kalmamış. Biriktiriyoruz. Devam. Bakanlık istifası mı? Ne oldu orospu çocuğu? Ha, ailesine vakit ayırmak istiyorum. Doğru. Kanun ve Düzen Bakanı 1.3, 1.5, 1.6, 1.6, 2.2. Oy. Ama bunlar işimize gelmez. Sürücü kesim, liberal kesim. Bu adamı aldım. Devam. <clears throat> Görevden affedildi. Ailesiyle fazla vakit Bu arada açıklamada cidden öyle yazıyordu. Ailesiyle vakit geçirmek istiyor yazıyordu. Şaka değil. Elektrikli araba girişimini başlatıyorum. Bunun çevrecilik. Full çevrecilik. Temiz enerji. Aa, bunu çok istemiyorlar ama. Halk ne istiyor? İşçi bayramı. Ya sikeceğim bir durun be. Hemen bayram bayram bayram. Karbon yakalama depolama. Buna şu an gerek yok. Azıcık 2 gün çalışın be. Biyoyakıt desteği. Bisiklet kampanyası başlatıyorum. Devlet herkese arabasını satan herkese bisiklet veriyor. Nasıl? Oldu mu? Pornografik sitelere erişim istiyoruz. Onu da yapacağım. Maksimum bisiklet desteği. Maksimum en iyisinden. Ailece. İnternet yasağı falan var mı lan? Kaldırıyorum lan.
Irkçılık haftası. Ya hayır, <laughs> ırkçılığı yıkın haftası. Yani ırkçılığı yok edin, ırkçı olmayın haftası. Irkçılık haftası ne amına koyayım? <laughs> Irkçılığı yok edin haftası. Bunu da yapıyorum ülkedeki gerilimi <laughs> bitirmek adına. Devam. <laughs> Oo, seçim gelmiş. Ananı sikeyim. Lan kimse niye söylemedi? Propaganda yapmadım. Dur dur dur. Propaganda zamanı. Nereden yapıyoruz? Ne, hangisiydi amına koyayım o? Dur sikeceğim şimdi. Lan nereden yapıyorduk? Şu muydu? Ha bu. Manifesto. Tamam. Seküler eğitim %100 olacak diyor. Size hiçbir şey söylemiyorum lan. Ben şey vermiyorum. Vaat vermiyorum. Vaat vermiyorum. Vaadim yok. Dincilerle biraz aramızı iyileştirelim. Çok düşürüyor. Çok düşürüyor. Oo, çok kötü bir konuşma tablosu. Bu ne ya? Çok kötü. Liberallerle aramız kötüleşebilir. Zenginlerle aramız kötüleşebilir. Sendikacı, muhafazakar kesim. Bir tek dincilere oynayabiliyoruz ya. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bağışlarımız ne durumda? Oo. En az bağış bizimki partiler arasında. Ay ananızı sikeyim. Biraz algı mı yapsak? Güçlü lider niye? Ne? Güvenilirliğim az. Neden abi? Biraz medya... Sikeyim ya.
Ne yaptık? Konuşma yapacaktık. Aa, değişmiş. Vatanseverleri yanımıza çekebiliyoruz. Çekelim. Ötekiler ne durumda? Liberalleri mutlu edip muhafazakarlara zımbalayabiliyoruz. Aynen öyle. <laughs> Tamam, konuşma yapılsın. Satacağım. Hepsini satacağım. Her şeyi satacağım. Kurumsal adam öldürme yasası. Ha? Bu yasa çalışanları ve kamuoyunun güvenliği söz konusu olduğunda şirketleri güvenlik ihmalinden caydırmak için gereklidir. Her yıl endüstriyel kazalarda çok fazla insan ölüyor ve çoğu kez öğrenilen dersler yok ve suç paylaşılmıyor. Bu yasa kurumsal sorumluluk için bir adım olacaktır. Aynen öyle amına koyayım. Kapitalistler ağlıyormuş. Ağlasın. Bana ne? Seçime mi gidiyoruz? Allah, seçim geldi. Bir dakika. Seçim geldi. Seçim geldi. Bir dakika, bir dakika. <clears throat> Sizin için çok çalıştım. Ülkeyi en dipten aldım. Elimden geldiğince en üste taşıdım. Ömrümü verdim. Silahlı grupları karşıma aldım. Ne için? Halkın rahatlığı için. Ülkemizin selameti için. Milletin birliği için. Mahkemeler halkımızın vicdanıdır. Ya Allah! Bismillah. Boom. <laughs> %84. 68 milyon oy alıyoruz. Oy vermeyen neredeyse hiç yok. Neo Sömürge Birliği %1 oy. Radikal Sadıklar %16 oy. Vatandaşlar İttifakı %84 oy. Mükemmeldi. Not now. Arkadaşlar yaklaşık 5 saat.